Hoş geldin canlarım benim. Biraz hastayım. O yüzden ses travesti gibi çıkıyor. Artık idare edeceğiz. YouTube'dan YouTube'a da selamlar. Bir yandan da canlı yayındayız. iki üç tane gönderi gelmiş. Şunları da şöyle bir elde alalım, toplayalım. Neler yapmışlar bir bakalım. Ee, minyonlara, mızrak becerilerine, bazı bosslara ve birkaç tane de hata düzeltmesini içeriyor bu yama. Minyonlara yönelik daha çok minyonların canı ve hasarı ile ilgili. Buradaki amaç yüksek seviyede, yüksek seviyelerde minyonların çok fazla güçlü olmamasıydı vesaire diyorlar. Ama gel gör ki şunu diyor, yani o ayarı tutturamadık, minyonlar bu sefer girişte de çok kötüydü. Hani seviye atlarken de çok kötüydü. Nasıl değişiklikler yapmışlar bakalım. Minyonların e, canı yaklaşık şeyde hikayenin başında yaklaşık yüzde on beş daha fazla olacak. Ama seviye otuz taşlara falan geldiğinde değişmeyecek. Yani eski şeyi tutuyorlar. Kısacası bir yandan devam ediyorlar. Nerf'ü öyle komple kaldırmayacaklar. Ama diğer yandan da hikayenin başında vesaire işte minyonlarınızın o kadar kolay ölmemesini istiyorlar. Minyonlarda seviye onda taşlardan bahsediyoruz. Seviye onda yüzde kırk bir daha fazla hasar verecek. on beşte yüzde elli daha fazla hasar verecek. yirmide yüzde altmış daha fazla hasar verecek. otuzuncu seviyeye geldiğinde ise yüzde yetmiş dokuz daha fazla hasar verecek. Eskiden bundan da fa- daha fazla veriyordu herhalde. Ama şimdi yine de bir bufflamışlar. Ayrıca iskelet, iskelet şeyler vardı ya, bombacı mülayimler. Onların da canını ne demiş? Life threshold can target other minions. Ha, bunların can eşiği diğer minyonlarla eşdeğer olacak gibi tarzında bir şey. Ayrıca bu kleriklerin iyileştirme özelliği de ona keza. Birçok mızrak becerisinin hasarını, saldırı hızını ve mana bedelini düzenlemişler. Spear Throw dediği arkadaşlar temel becerisi. Hani neyse peki yüzde sekiz daha fazla hasar verecek tüm seviyelerde. Lightning Spear'ın ise hızını arttırıyorlar. Saldırı hızını arttırıyorlar. yüzde elliden yüzde altmışa temel seviyede aldı. Ayrıca tüm taş seviyelerinde de yüzde beş daha fazla hasar verecek. Glacial Lance dedikleri becerinin de atak speed'ini bir tık arttırıyorlar kırk beşten elliye. Storm Lance'in atak speed'ini bir tık arttırıyorlar yüzde elli beşten yüzde altmışa. Whirlwind Lance becerisinde de yine saldırı hızını elli beşten altmışa. Yukarıdaki, e, onu, yukarıdaki beceriler şu speed, e, şey temel becerisi dışında, Spear Throw dışında bu becerilerin hepsinin mana bedelleri de azaltılmış. Neyle uyumlu olarak? Saldırı hızı artışıyla uyumlu olarak. Candlemas Living Rites'ın becerilerinin cooldown'ları biraz arttırılmış. Bu boss sıkıntı mı yaratıyordu ya? Ulan ben Huntress'la o kadar zor anlarda bile bunu öldürdüm ya. Neyse. Birinci bölümde bir tane boss var ya arkadaşlar. Cam falan aldınız. O olsa gerek bu.
Ee, bu abinin becerisi, bir becerisi bloklanamaz, parrylenemezmiş. Bir bug varmış, onu düzeltmişler. Ayrıca bizim bu kont var ya, birinci bölümün boss'u. Onun da bekleme sürelerini, beceri bekleme sürelerini bir tık arttırmışlar. Böylece diyor ki parrylenebilir saldırıları daha fazla olacak. Bir de Black Jaw var. Üçüncü bölümdeki herif olsa gerek. Ve diğer birkaç boss daha. Onların da becerileri yeniden dengelenmiş ve görsel olarak daha iyi hale getirilmişler. Bug fixlerimiz var abi. Neymiş bu? Bannerlarla ilgili sıkıntı varmış. Onu düzeltiyorlar. Rage Shield'la ilgili bir sıkıntı varmış. Onu düzeltiyorlar. Whirlwind'lerin kaybolma durumu falan varmış. Onu düzeltiyorlar. Concoction'larla ilgili bir sıkıntı varmış. Görsel vesaire. Onu düzeltiyorlar. Profusion'da bazı şeyler disengage'le ve diğer becerilerle çalışmıyormuş. Onu düzeltiyorlar. Wind Serpent becerisi ne yazık ki çalışmıyordu bayağı. Kullandığınız anda oyun çöküyordu. Onu düzeltmişler. Gamepad'in ara birimine dair üç tane e, çökme yaşanıyormuş. Onu düzeltmişler. Ayrıca üç tane çökme var yine. Onu düzeltmişler. Bir başka olayımız daha var. Bu da ne ne üzerinde çalışıyoruz şu an şeklinde. Açıkçası bunların bazılarını zaten yaptılar bu arada. Huntress'la ilgili sıkıntılar, onlardan biraz bahsetmişler. Ben özetleyeyim size abi bunu. Huntress oyun başında Frenzy Charge olayı bayağı önemli. Daha doğrusu oyun sonunda da Frenzy Charge bayağı önemli gibi görünüyor ama oyunun başında Frenzy Charge'ı elde etmenizin tek yolu parry. Diyorlar ki parry'e ek bir şey getireceğiz. Bir alternatif getireceğiz. Monk'ta hatırlayanlar hatırlar. Killing Palm ne bir beceri vardı. Düşmanın canı azaldığında kafasında ampul yanıyordu. O beceriyi o düşmanda kullandığınız zaman bir tane size power charge veriyordu. Ona benzer bir beceri getiriyorlar kısacası. Ayrıca Parry'nin daha iyi hissettirmesini istiyorlarmış. Ee, Heavy stun, heavy stun, ama net bir çözümleri yok. Araştırıyoruz, bakacağız diyorlar. <coughs> Biz girçikli bir karakter yapmaya çalıştık ama ne kadar başarılı olduk ona bakacağız. Hani onu daha teşvik edici bir hale getirmeye çalışacağız diyorlar. Ee, genel olarak Spear, mızrak becerilerini bufflayarak oynanış tarzının bir tık daha iyi olabileceğini düşünüyoruz diyor. Bu şeyle, bufflarla birlikte yaklaşık yüzde yirmi beşlik bir hasar artışı olacak diyor. Mesela sadece ve sadece Lightning Spear'da.
Diğerleri de biraz hareket e, saldırı hızı kazanacak diyor. Player, Minion, Damage and Life. Bunu az önce okuduk zaten. Yani arttırıyorlar abi, arttırıyorlar. Canavarların can- canı çok yüksekti. Bize söylemeden, benim en büyük eleştirim oydu. Bize söylemeden canavarların canının hepsini arttırmışlar. Sonra geri aldılar. Boss harici diğer canavarların hepsinin canını yüzde yirmi beş falan azalttılar. Orada da en büyük sıkıntı o. Bir bok yiyeceksen de açık açık söyle abi. Böyle çok önemli bir şeyi, bir nerf'ü oyunculara yönelik yapacaksan da gidip söyleyeceksin abi. Yama notunda yer alacak o. Canavarların da canı yüzde yirmi beş arttı diye. Beğenen beğenir, beğenmeyen beğenmez. Nerf'ü geri alırsın, rakamları değiştirirsin. Sıkıntı yok ama söyleyeceksin. Öyle bir cacık yok. Şimdi pardon, değişik yorumlarımın olduğu yer. Arkadaşlar bu hani bir yandan da abi ne hissediyorsun yama ile ilgili falan. Ben nerflere çok takılmıyorum. Neden takılmıyorum biliyor musunuz? Aşırıya kaçtıysalar geri çekerler. Rakamsal değişiklikler bunlar. Kolay iş. Kısarsın, arttırırsın, sorun değil. Bundan da ders çıkartırlar, bir daha da öyle bir şey yapmazlar. O çok sorun değil. Gerçekten sorun değil. Tamam, minyonlar oyn- ilk iki gün oynanan, oynanmamış, oynanacak durumda değilmiş. Şimdi minyonlar biraz toplamıştır diye düşünüyorum. Örnek veriyorum. Mızrakları biraz buffladılar vesaire. Bunlarda sorun yok. Fakat bir mentalite sıkıntısı var. Bir mentalite sıkıntısı var. O da burada kendini çok belli ediyor. Frenzy Charge elde etme, parry ve ona yandan bir çözüm, bir tane beceri getirecekler. O beceriyle de işte parry kullanmadan Frenzy Charge elde edebilecekmişiz. Birinci oyunda G G G'nin yaptığı en güzel şey oyunculara keyifli bir şekilde oyunun tadını çıkartabilmek adına birden fazla seçenek sunması. Bu genelde birden fazla lafın gelişidir. Birçok seçenek sunması. Sen hala bu mentaliteyle oyuncuları Huntress oynayacaksan Frenzy bulmalısın. Frenzy bulmak için de ya parryleyeceksin ya da bu yeni beceriyi kullanacaksın. Yani bu demek oluyor ki her Huntress gidip o Killing Palm becerisini oynayacak. Adı Killing Palm olmayacak da işte sallıyorum. Çünkü parry yapmayı yine birçok insan sevmeyecek. Ayrıca şöyle bir şey var. Kağıt üzerinde parry muhabbeti ilginç. Parrylemiyoruz bu arada. Gerçek parry de yok ya ortada, neyse. Yani parry muhabbeti diyeyim, anlayın siz. Yok abi, bu oyunların şeyine uymuyor. Yani elli tane canavarın aynı anda sana saldırdığı bir anda parry mekaniği uymuyor. Emin olun aktif, aktif blok daha iyi. Neden? Aktif blok çünkü alan saldırısı dışında her şeyi bloklayabiliyor. Yani kıçın sıkıştığında altarın içinde falan aktif bloku kullanmak güzel olabiliyor. Hem karakterine ek bir özellik de veriyor. Çoğu kişi kullanmıyor, sorun yok ama kullanmak isteyen için güzel. Yalnız parry'nin böyle bir olayı yok.
Çünkü parry uzaktan gelen projectile'ları engellemiyor. E anında sıçtı mekanik zaten. Niye kullansın ki insanlar? Bir de G G G'nin bu dayatma kısmı biraz. Bu ikinci oyunda ben onu biraz, bunu hiç kimse söylemiyor. Yine ben söyleyeceğim. Herkes rakamları takılıyor. Nerf şöyle, nerf böyle, bilmem neler. Yok abi, nerfler oyunlarda olur. Gelir geçer, artar, rakamlar değiştirilir. Onlar sorun değil. E, ders çıkartılır, bir daha yapılmaz. Ama bu ben ne diyorsam, benim oyun mekaniğim, oy-, benim oyun mentalitem neyse onu yapacaksın kısmı biraz sert kaçmaya başladı. Bu insanları uzun vadede baydırabilir. Yani bunu Jonathan mı yapıyor artık? Mark abimiz mi yapıyor? Yani evet, ba-, mesela bossları zorlaştırmış olmaları, bu oyunda bossların diğer action R P G'lere karşı nazaran daha zor olması çok güzel, keyifli. Buna bir şey demiyoruz ama her şeyde sadece bizim dediğimiz, bizim dediğimiz zevkte oyun türü olacak. Yoksa bu oyunu başka türlü tadını çıkartamazsına getirmek uzun vadede sıkıntı yaratır. Abi bırak başka şekilde düzenle becerileri. Frenzy isteyen Frenzy alsın, istemeyen almasın abi. Frenzy almak isteyen için de o zaman sekiz tane farklı yöntem getir abi. Ya da charge kazanım sistemini tamamen değiştir abi. Birinci oyundakine benzer bir şey yap. Mesela birinci oyunda Frenzy Charge'ları nasıl elde edebiliyorsunuz? Blood Rage adı altında bir taş var abi. Canavar öldürdükçe Frenzy Charge elde ediyorsun. Peki bunun bir avantajı var, dezavantajı var. Bir, Blood Rage mekaniği senin canını emekliyor sürekli o buff aktif olduğu sürece. İki, kısıtlı süreyle kullanabiliyorsun canavar öldürmedi, öldür, öldür, öldürmediğin sürece. Tükeniyor buff çünkü. Üç, bosslarda kullanamıyorsun. Çünkü bosslarda genelde yanında minyon olmuyor. Frenzy Charge üretemiyorsun. Peki yetti mi? Hayır. O zaman da diyor ki oyun sonunda birçok değişik eşya. Bak yine bir, bir yöntem değil. Yine bir yöntem değil. Birçok eşyayla birlikte istiyorsan sınırsız bir şekilde Frenzy Charge'da elde edebiliyorsun bosslarda da. Demek istediğim bu. Benim sadece tek bir görüşüm var. O zaman bu oyun, söylüyorum evet yanlış anlamayın, Diablo dörde döner. Bizim en büyük sıkıntımız ne Diablo dörtte? Geliştiricinin senin için öngördüğü build'de oynaman. Ki öyle oluyor değil mi? Barbar'ın iki becerisini bufflıyorlar. İki tane oraya kombinasyon getiriyorlar. E gidip herkes o Barbar'ın o, o halini oynuyor. Yok ki çünkü seçenek yok başka yani. Kısacası sen kendi build'ini oynamıyorsun. Sen geliştiricinin build'ini oynuyorsun. Bu kısım da biraz oraya kaçıyor. Burası da oraya kaçıyor şimdi. Ben Frenzy Charge üretmek istemiyorsam üretmeyeyim abi. Ama yine Huntress'ı tadını çıkartarak oynayabileyim. Ya da ben Frenzy Charge üretmek istiyorsam illa perilemek zorunda kalmayayım. Perilemeyi seviyorsam bırak ben yaparım. Ya da ben ek iki, bir beceri kullanmak istemiyorum. Sadece bir beceri ya bir beceri. Ayıp o ama yine aynı aynı muhabbete geliyoruz. Bir beceri. Herkes yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuz tüm Huntress'lar erken seviyede onu kullanacak şimdi. O beceriyi kullanacak. Yapacak başka bir şey yok.
O sıkıntı abi bu ileride. Şimdi aynı sıkıntı burada da geliyor. Aynı mentalite sıkıntısı burada da geliyor. Büyük alan, alanların büyük olması. Ben özet geçeceğim. Birçok oyuncu bunu şikayet etti diyor. Yine benim yama notlarıma gidin abi. Hiç kimse bunu söylemedi. Yine, yine vallahi övüneceğim kendimde. Hem yama notlarında söyledim videomda, hem de Oliviana ve Johnny ile yaptığımız canlı şeyde söyledim. Ben bu yamayı iyi görüyorum. İleriye yönelik sıkıntıları daha çözeceğini düşünüyorum dedim ama en büyük sıkıntısı bu yamanın hala alanların çok büyük olması. Ona hiç değinmemiş olmaları. Burada, burada sanki öyle bir anlatıyorlar ki şurada. Sanki bu yeni bir sorunmuş gibi. Sanki bu yeni bir sorunmuş da şimdi haberleri varmış gibi. Yok abi, bu zaten oyun ilk çıktı. İnsanlar haritalara geldiler. Erken erişime ilk çıktı. Herkesin tek bir ağızdan söylediği şey haritalar devasa abi, çok sıkıcı. Bak birçok kişi benim yayınıma geldi şey diyor. Abi acaba bunu şeyle çözemezler mi? Hareket kabiliyeti getirip oyunculara beceriler koyarak. Yok abi, buradaki olayı şuna at, at, atlıyorsunuz siz. Bir kare düşünün. Bu kareyi dört bölüme ayırın abi. Dört bölümde de aslında aynı şeyleri yapıyorsun. Aynı canavarları öldürüyorsun. Yolda yürürken aynı çiçeği. Ya uzun yolculuğu düşünün ya. Abi hep aynı şey ya. Sol tarafa bakıyorsun sadece iki tane ağaç. Sağ tarafa bakıyorsun sadece iki tane ağaç. Ulan yol geçmek bilmiyor anasını satayım. Hani böyle bir bir yerde gökdelenler, bir yerde deniz, bir yerde başka manzara falan değil yani. Hani o yol boyunca hep aynı şeyi görüyorsun ve için sıkılıyor. Aynı mabet. Haritalar o kadar büyük ki bana beceri de vermiş olsa, ben çok hızlı da yürüyebilmiş olsam sıkılıyorum bir yerden sonra. Aynı canavarları öldürüyorum, aynı yerleri görüyorum bir harita içerisinde. O yüzden haritaların kafadan yarı yarıya küçülmesi lazım. Bu kadar basit. Hala diyorlar ki ya gerekirse bir checkpoint e- ekleyeceğiz bazı bölgelere. Abi ben checkpointleri ilk duyduğumda dedim ki bu yama, yani paçalı don yaması, idareten bir şey. Şu an ellerinde vakit yok o yüzden. Ama bu checkpoint olayına mı yöneliyoruz? Yani hani checkpointler mi kurtaracak haritaların büyüklüğünü? Abicim oyun, ha bir de şey diyor ki içerik, hani içeriğin daha fazla olması. Sen o haritaların içerisine bin tane de mekanik koysan insanlar yine sıkılacaklar aynı büyüklükten. Hiçbir şey değişmeyecek. Tabii ki haritaların içini do- doldurmak güzel bir şey. Ee, Path of Exile ikinin bu konuda bir zorluk yaşayacağını zannetmiyorum ama hacı yine fark etmeyecek. Yine bayacağız yani. Küçülteceksin bu haritaları. Yapacak bir şey yok. iki iki dört. Ha iki, iki sezon diretirsin. İşte yine biraz biraz o beni bak yine beni o, o biraz korkutuyor. Yani hani yani Jonathan'la Mark'ın Bazı konular böyle sanki bayağı takıntılılar ve hiçbir şekilde altında değişsin istemiyorlar. Ya ekibin hepsi böyle mi düşünüyor acaba? Eğer ekibin hepsi böyle düşünüyorsa hadi yine saygılıyım peki ama abi en nihayetinde oyuncu topluluğunun yüzde doksan, yüzde doksanı bunun kötü olduğunu söylüyorsa değiştireceksin abi. Yani hani sonuçta oyun da oyuncular için var. Ki ne diyorum, hani oyunun zorlaşması, yavaşlaması benim açımdan sorun değil. Fazla nerflemişlerdir, düzeltirler, yapıyorlar zaten. Bak onu da sorun dert görmüyorum. Fakat mentalite bir yerde takılmış kalmış ve oradan çıkamıyor gibiler. Beni korkutan o. Bir, frenzy muhabbeti, yani build muhabbeti bir yandan bir nevi. İki, bu büyük bölgelerdeki gördüğümüz durum. Hadi bakalım sonumuz hayırlı olsun. Umarım bu iş öyle devam etmez. Tamam, bazı çökmeleri vesaire düzeltiyorlar abi. Onları anlatmışlar. Geçelim. Burasını söyleyeyim. Birkaç tane bunlar güzel bak. Bu gelecekler güzel. E, oyuncuların hayatını kolaylaştıracak birkaç özellik ekliyorlar. Peki Atlas haritasına getiriyorlar abi. Not alabileceksiniz. Belirli bölgeleri bir isim vererek kaydedebileceksiniz. Böylece oraya geri gidebileceksiniz. Bunu birkaç kişi önermişti zaten. Bu daha büyük bir şey yalnız. Stash tab'lere Affinity getiriyorlar. Şimdi Affinity getiriyorlar dediğimiz olaylar ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen göstermekle daha rahat edeceğim bence. Şimdi kamera bakıyorum kesecek mi? Yok. Haritanın üstü. Yok, kesmiyor. Affinity'ler bunlar abicim. Bu ve currency yazıyor ya. Evet, görebiliyorsunuz. Bu. Kısacası ne, ne işe yarıyor? Para birimi buraya otomatik olarak gelecek. Şu an tabletlerde yok bu. Ve diğer küçük bazı para birimlerinde neler mesela? Soul Core'larda yok. Değil mi? Bak. Onlar zaten benimkiler burada. Soul Core'larda yok. Expedition'larda yok. Yanlış hatırlamıyorsam Breach şeyi olmadığı için daha oyunda Stash tab'i olmadığı için Breach ile bağlantılı şeylerde yok. Şimdi ha yeni şey getirdiler mesela işte yeni sezon mekaniğinden düşen Zamazingo'lar yok. Hepsine getirirler mi bilmiyorum ama en azından getir, bazılarına getirecekler. Sok Socketable demiş mesela, güzel. Socketable'lara getiriyorlar. Tabletlere getiriyorlar. Başka ekstra daha getirecekler mi? Onları hep birlikte görürüz. Spectre ve Tame Beast için bir, bir Zamazingo getiriyorlar. Böylece daha kolay seçeneklere ulaşabileceksiniz. Olay bundan ibaret canım. Dediğim gibi YouTube'cum, nerfler gelir gider, oyun hızlanır yavaşlar, o bir ayarını bir orta yolunu bulur. O konuda erken erişim diyebiliriz. Sorunumuz yok. Fakat esas sıkıntı bazı mentalite durumu. Sanki orada fazla ısrarcı gibi duruyorlar ve o uzun vadede oyunun sağlığı için bizim bildiğimiz G G G ve ben hala söylüyorum birinci oyun hala kraldır.
Tamam, bazı oyunculara hitap etmiyor birinci oyun. Sorun değil, etmesin de sıkıntı yok ama oradaki bazı özgürlükleri buraya geri getirmeleri gerekiyormuş gibime geliyor. Öteki türlü iyice sıkıştıracaklar oyunu çünkü dar bir köşeye ve oradan çıkamayacakmışız gibi duruyor. Umarım öyle bir şey olmaz. Bir yandan da endişelerimi söylemiş olayım. Muhtar söylemedi demeyin ondan sonra. İnsanlar çok kolayca çözülebilecek şeylere odaklanıyorlar şu an. Bence olursa, eğer varsa oyunun bir sıkıntısı, daha arkada derin şeyler. Umarım onlar çözülür. Onlar çözüldükten sonra zaten bunlar haydi haydi kolay yani. Rakamsal değişiklikler haydi haydi kolay. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Baş başlar.